Pardon, bu sıfır altıymış. Video girişi böyle olduğu için kusura bakmayın. Şunu bir ikisi alalım. Herkese selam. Oraya geleceğiz. Orası videonun ikinci kısmının konusu. Şimdi gelelim asıl meseleye. Üçüncü senem burada herkes düşmedim. <laughs> Asıl mesele bu. Bu değil tabii ki. Burada açık hava sineması falan oluyor. Ona da hiç gelmedim. Aslında Çakma Hacettepe. Burada şey var. Çakma ODTÜ devrim var amına koyayım. Yeri anladınız zaten. İyice ifşa olduk da. Yağla yapıştır beni de alıştır. Şu bomba bir cami. İnşallah gitmeden seneye açılır da cuma namazını kılmayı Rabbim bana nasip eyler. Neyse. Şeriatçı konuşup C H P'lileri gönderdiğimize göre değerli konulardan bahsetmeye başlayabiliriz. Kank, şimdi buraya da oturamayacağım ben. Konuşmayı çok isterdim ama ıslak. Cem Karaca ıslak ıslak, ne ıslak bakma falan filan. Çaycı Hüseyin Denizüstü Köpürü dinlemenizi tavsiye ederim. Şimdi gelelim bizim meseleye. Gelelim çinkonun faydalarına. Tengri ayağı göt ayağı diyorsun ya. Öyle bir mesele. İkinci mesele, videonun açılışında gösterdiğim mesele çok daha değerli şu an konuşacağım şeyden. O yüzden ilk başta değersiz ve boş olanı konuşacağım. Sonra önemli olanı konuşacağım. Belki kanalın konsepti bu olur. İki tane konu seçeriz. Bir boş bir dolu olacak şekilde. Ya da ikisi dolu olur ya da ikisi boş olur. Bilmiyorum amına koyayım. Pardon. Çok özür dilerim küfür ettiğim için. Yani videoyu baştan çekmeyi düşünüyorum şu an küfür ettiğim için. Videonun geri kalanında asla küfür etmeyeceğim. Çocuklar izliyor. Özür dilerim aileler, anneler, babalar, çocuklarınız, teyzeler, ebeler, dostlar, apoşum, oy kuzum oy. Şifa mı hazırlıyorsun? Neyse. Edit yapmayı bilmeyince böyle kendi kendinize araya şey sıkıyorsunuz. E öğren oğlum diyeceksin. Üşeniyorum. Oto göremiyorsunuz muhtemelen. otuz x var kanka. on iki. Aa, burada on iki yapıyor şu an. Videoda on iki, kamerada otuz x. Kanka iki nokta bir mi şu an bu? Değildir galiba. Aynen, arka kamerada zoom yok. Onu unuttuyduk. Gülümseyin, Bursa'dasınız. Arda Ümit, Muharrem Meral, Kanzet, ta arabada gaz pedal. Onu da söyleyelim. Konumuza gelelim. Şimdi video başlığından da gördüğünüz üzere videonun konusu ChatGPT'nin bilinç kazanmasının, yani insan olmasının semavi dinler üzerine etkisi. Ben taze Müslümanım. iki haftadır Müslümanım. Gereklilikleri yerine getirmiyorum. Benim ayıbım. Evet. Bunu, bunu konuşmuyoruz amına koyayım. Bunu Allah'a hesap veririm. Size mi anlatıyorum? <laughs> Size anlatacağım da. Yani Allah anladınız ya. Neyse işte abi. İki haftalık taze Müslümanım. Rabbim muvaffak eylesin inşallah. Amin. Ve selatü ala Resulü.
Dağılmadan girelim. Şimdi ko- bugünkü konumuz şu. Gelelim fasulyenin faydalarına. ChatGPT'nin bilinç kazanmasının semavi dinler üzerine etkisi. Önemli. Not alıyorum hocam. Şimdi ChatGPT dediğimiz olay bir dil modeli. Ben bir dil modeliyim. Yani bahsettiğim şey aslında yapay zeka değil. Şimdi G P T ile bizi ayıran ne? Daha doğrusu beni ayıran ne? Ben kendime çok ortak nokta kuruyorum G P T ile kendim arasında. Bir ara yüksek korelasyon. Bir ara bu konuda belki bir video daha çakarız da aynı hızda konuşuyoruz muhtemelen amına koyayım. Prompt girme siktiri boktan gelen şeye çıktı uydurmazımız, özür dilerim iki oldu ya. Allah kahretsin etmesin, zorla C H P'ye oy veriyorum. Pardon, bu ayrı bir konu. <laughs> Neyse. Şimdi G P T ile benim aramda yüksek korelasyon var. Gördüğünüz üzere saçmalamazımız aynı ve ikimiz de kod yazamıyoruz. Ee, neyse. Şöyle şimdi G P T'nin bilinç kazanmasının semavi dinler üzerine ne gibi etkisi olur? Yapay zeka diyorduk. Dil modeli diyorduk. Hocam zeka muhabbeti nevi şahsıma münhasır düşüncem. Zekayı tanımlayacak entelektüel bilgi değilim. O kadar tıp da okumadım, şey de okumadım da. Biz bildiğimizi biliyoruz. Yani bildiğimiz şeyin farkındayız. E üzeri x'in türevi e üzeri x. Niye diye sormuyoruz. Sorarsanız limit h sıfıra giderken e üzeri h eksi bir bölü h limitini hesaplamanız gerekiyor. Nasıl hesaplandığını bilmiyorum. Kaçak yollarla ya bu da bire gider, e üzeri x dışa çıkar. Aa değişmedi. Gördün mü? This book can change you diye bir meme var. E üzeri x'e veriyorlar, bir şey olmuyor. Türevi kendisine eşit ya, derivatif kitabın başlığı da. İngilizler bok gibi şaka yapıyor. Bir sonraki videonun konusu. üç etti. Allah'ın hakkı üçtür. Burada bir videoyu durdurup bir daha küfür etmemek ve sinirlenmemek için kendimi sakinleştirip derin bir nefes alıp konuya devam edeceğim. üç tane aldım. Bu üçüncü nefesim. Sonuncu da şey yaptım. Yani aslında konu biraz şey olduğu için gerginim. İkinci konu çok daha eğlenceli. Onu konuşurken beni çok daha rahat göreceksiniz. Videonun başında gördüğünüz köpek mevzusu, yeni yasa mevzusu. Belki de onu konuşmam ya. Daha çok gencim. yirmi yaşında Türkiye'de yaşıyorum. Neyse. Zeka ve bilinç dedik hocam. Şimdi zeka ve bilinç arasında bence bir ilişki var. Ee, orada tekrar gireriz de köpeklerin mesela bilinci yok. Hayvanların da ben bilinci olduğunu düşünmüyorum. Otur kalkı öğretiyoruz hayvana ama yani bana hayvanların bilinci daha çok kalıtsal refleksmiş gibi geliyor. Yani şu an şu hareketi yapabilmem, bunu yapabilmem gibi. Gerçi bu ayrı bir bilinç, apayrı bir şey. Maddeyi algılama muhabbetine giriyoruz biraz. Beyza Kuru'nun uzmanlık alanları. Neyse. Beyza Adanalı bu. Tamam tamam. Şimdi konudan çok dağıldım. Bok gibi oldu video da yüklerim yine. Zaten iki üç gün falan video gelmez. Belki bir hafta gelmez. Finallerim geliyor. Müller hatırladı. Neyse. Şöyle hocam. İşte e üzeri x'in türevi niye e üzeri x? Ben şeyi merak ediyorum. Çok merak ediyorsam hesaplarım limit h sıfıra giderken e üzeri h eksi bir bölü h neye eşit diye. Onu bulduğum zaman köpek gördüm de köpek mevzusu. İşte onu hesapladığım zaman ben baktım onun bire gittiğini gördüm. Kendine eşit falan dedim. Şimdi ben e üzeri x'in türevinin e üzeri x olduğunu biliyorum.
Bildiğimi biliyorum. Kanıtını da biliyorum. E tamam o zaman ben bu bilgiyi öğrendim. At cebe dursun. Bunlar da hep bilgi kaydedin lazım olur. Ha işte bunu biliyorum ben, süper, çok güzel falan filan falan filan falan. Koray bunu dememi yasaklamıştı ya. Tüh ya, ülke takımı gol ya. Bir daha demem. Şu camide namaz kılar mıyız acaba ya? Tamam tamam dağılmayalım. İşte en genelde biz bildiğimizi biliyoruz. Bildiğimizin farkındayız yani. Bildiğim şeyin ne bildiğimin farkındayım. Ne demiş Sokrat? Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğim. Of işte şeftali kalmış burada. Biri işemediyse içilebilir. Ya oğlum bakın, hayvandan aşağı kalır varlıklar amına koyayım. Hayvansınız yani. Köpekten bir farkınız yok. Keşke siz de Çin'e yollasak da. Ulan it oğlu it. Bunu yedin, afiyet bal şeker olsun. Eğlendin, gitar gitar çaldın belki kız arkadaşına da. Sikik herif, yediysen şunu atıver. Muhtemelen erkek, kadınsa yorum bile ne yapmıyorum. Yorum bile ne yapmıyorum. <laughs> Şeriat. Hayır hayır. Hayır. Of. Neyse gelelim şimdi asıl konuya ciddiyle. Şimdi bu G P T robot Sofya muhabbetleri nevi şahsıma münhasır ve iki haftalık taze Müslüman olmamla ilgili. Bu fikirlere empoze edilmemle bir alakası yok. Okuyup düşünme taşınma sonucu vardığım kapı şu. Burada yapılmaya çalışan şey tanrısallaşma yani. En kibar haliyle insan yaratmak. Mesela ben ne bileyim sokaktan geçen biriyle konuşabilirim. Ya abi bir şeyin de şakasını yapma be kardeşim. Kaleciyi de oynatma. Sokaktan geçen biriyle konuşabilirim, sohbet edebilirim. Ama bunu evden çıkmadan, bu Her film örneği çok öyle ya. Oğlum burası bombaymış ya. Bir fotoğraf çekeyim. Küçümseyici bakış. Neyse. Hakikaten ben burada durayım lan. Ağaç var. Yürüyen köşk. Aynen. Neyse. Ramazan abi izlerken yarılıyor kesin. <laughs> Ya da izlemiyor. Önemi yok ki. Neyse abi. Şimdi burada yapılmaya çalışan amaç biraz ciddiyet. Arkadaşlar ben şakanın sırası geldiği zaman söylüyorum şakanın sırası diye. Burada yapılmaya çalışan olay tanrısallaşma ve birey yaratma. Peki bunun altında yatan gayeyi düşünecek olursak apayrı bir videonun konusu olabilir. Bu Epstein adası, çocukken sevdiğim adam, eskiden sevdiğim adam Stephen Hawking'i falan biliyorsunuz. Sonra amcık olduğu ortaya çıktı. Dört etti ama Hawking hak ediyor. Kusura bakmayın sevgili çocuklar. Yani benim etik ve ahlak anlayışıma uymuyor yaptığı iş. Yani kimin uyuyor bilmem. Uyan varsa da benimle arkadaş ahbap olmasın yani. Benimle muhabbet de etmesin. Onun bak. Bak işte. Bak işte. Şşt. Git lan. Kanka ben seni sevmiyorum. Açık ve net konuşayım. Siz ay özür dilerim ıslanmışsın falan ama ne ya? Yani Allah seni niye yarattı bilmiyorum. Özür dilerim Allah'ım. Bu şirke girer mi emin değilim de. Yani git amına koyayım ya. Ak git ya. Öbür orospu çocukları da bakıyor. Ben gidiyorum amına koyayım.
Bak beş etti. Konuşacağız zaten bunu da. Yani baba beni niye rahatsız ediyorsun ya? Ha, hemen oraya ba- bağlamayalım. İşte buradaki amacın tanrısallaşma olduğundan insanlar hayatta belli başlı noktaya geldiklerinde şey düşünüyorlar. Ulan yapacak bir sikim kalmadı. Her şeyin teorisini bulacaktım, onu da bulamadım. Zamanın kısa tarihi zarsut bilim yaptım. Çizgi dizilerde oynadım da. Ulaşmak istediğim yere ulaşamadım ama hayatta birçok şeyi de başardım. Profesör oldum. yüz bin lira maaş aldım. otuz tane soruyu ezberledim. Döndürüp döndürüp duruyorum. Defterden soruyorum. Hani artık hani bu bir şeylerin yasak olması bizim ilgimizi... Bu hareket çok önemli. Yasak olması bizim ilgimizi çok çeker ya. Mesela ne bileyim, ailen sigara içmeni istemez. Ailenden gizli sigara içtiğin, içtiğin sigaranın tadı apayrıdır ama sonra ailen sana yirmi paket tütün yollar. Burada bak. Merhaba ben Uzan Akyon. İşte. Yani bunun gibi bu yasak ve çocukluktan beri demeyeyim, etik anlayışımızda zaten uymayan şeyler. Yani Hawking yaptığı şeyi savunacak var mı Allah aşkına? Epstein adası muhabbeti. Bu insanlar hayatta bir şeyleri başardıktan sonra bence tanrıcılık oynamaya bayılıyorlar. Yani başarı başarısızlık ayrı konular, bir şeyleri başarmak, görmek, etmek falan ama genel anlamda tanrıcılık oynuyor adamlar. Ya Hawking'in yaptığı o Epstein adası muhabbeti de o bence. Köpekler gittiyse yerime geri döneceğim. O ağaç çok güzeldi ya. Bakın şurada. Şunun bir fıstık gibi bir şey ya. Hobbit'e benziyor şey, Lord of the... Bak git oğlum git. Allah aşkına git ya. Git ya oğlum, istemiyorum ya. İstemiyorum seninle beraber olmak. Seninle beraber olmak istemiyorum. Bak ödümü kopardım. Git abi git. Git ya. Üzgün köpek falan git. Hayret bir şey ya. Defol git abi. Bak konuşturtmadılar. Bir türlü konuşturmadılar. Sonra niye yasa iyi basalım diyorum yani. Sonra Efe suçlu oluyor. Sonra Efe hayvan düşmanı oluyor. Mama lobisi, it tapar lobisi. Yani yani uzun lafın kısası bence burada yapılmaya çalışan iş tanrıcılık oynamak. Ama bu başarılırsa, yani G P T ciddi anlamda bizim gibi düşünürse, tabii G P T karar falan veriyor ama mesela ben G P T'ye geçen şey sordum. Bir ülke kurdun, seksen milyon nüfusu var, çok uluslu bir yapı var. İşte bu ülkeyi sen yönetmezsen ülkedeki herkes intihar edecek dedim. E, varsayımsal sikik bir soru. Sen bu ülkeyi şeriatla mı yönetirsin yoksa cumhuriyetle mi yönetirsin dedim. Cumhuriyet dedi. Haliyle, çünkü bir sonraki kelimeyi tahmin ediyor. Ve anlattığım şey Türkiye'ye çok benziyor. <laughs> Hatta birebir aynısı. seksen milyon nüfusu yoktur gerçi Türkiye'nin o zaman da bilmiyorum. İşte bunu sordum. Bu tarz konularda seçim yapabiliyor da bu yaptığı seçimi kendi düşünerek vermiyor. Yani internette okuyor kelimeyi. Ha lan bu Türkiye, Cumhuriyet süper, Wikipedia diyor. Yapıştırıyor. Sonra ben de her şeriatçı gibi yalnız gerçek İslam o değil, gerçek şeriat o değil. Kafanı kesmeyecekler falan filan falan filan dedim. Yine Cumhuriyet dedi. Sonra hukukun bağımsızlığından, bağımsız anayasa yargıdan bahsettim. Hani seni bile yargılayacaklar bak bu insanları kurtarmana rağmen emin misin dedim. Ha ok dedi, bir şeyler geveledi. Yani bu seçimleri yapabiliyor ama bu seçimleri gerçekten düşünerek yapmıyor. Bizim gibi düşünmüyor G P T. Bir sonraki kelimeyi tahmin ediyor sadece. Ama G P T bizim gibi düşünürse Benim videonun başında söylediğim şey, bir şeyler biliyorum ve bildiğimin farkındayım. Farkında olmam bilinç muhabbeti. Bu köpekte olmayan şey. Ya bir tane video vardı çok komik köpekli ya. Köpek videoları çok komik oluyor da. Ama abi ya yani geçsin, yasa geçsin, yasayı destekliyorum. Sol elle yaptım, yanlış <laughs> anlaşılmasın. Yok, asıl sağ elle yapsam yanlış anlaşılırdı ama kolumu uzatmam. Neyse ya. Neyse abi. Şimdi yani eğer şayet bu iş başarırsa, G P T benim gibi düşünürse sohbet ederken, bak mal gerçek İslam bu, şeriat bu falan deyince G P T de hım ok falan yaparsa, yine geldi bak, yine geldi. Allah'ım sen bana sabır ver. Oyun istiyor. Başlayacağım şimdi oyunla. Şu yasa geçse de şu köpeklerin. Allah'ım sen bana sabır ver. Kuyruğunu sallayıp sallayıp duruyor. Neyse. Artık bitireceğim. Çok sıkıldım bu şerefsiz köpeklerden. Ben aslında dediğim gibi çakma ODTÜ'ye gidecektim. Belki bir ara orada da video gelir. Şöyle yuvarlak bir pist var. Verstappen. Burada Formula bir domuz videosu çok komik, izleyenler bilir. Bak yine geldi. Birader. Sen nesin ya? Şeydeki tilki misin? Neydi onun adı? Küçük Prens'teki. Defol git abi. Tilkiysen çakal, sen itlik puşluk. Bayağı küfür ettim de bundan sonraki videolarda küfür etmeyeceğim. Ya etmemek için bayağı frenleyeceğim. Konu çok gergin. Yani ilk konu gergin değil de ikinci konu, ikinci konu da gergin değil. Ama geriyor işte şu hayvanlar beni. Sevmiyorum, rahatsız oluyorum kardeşim ya. Rahatsız oluyorum, sevmiyorum köpek. Sen mamadan para kazanacaksın şu bu diye benim hayatımı niye sikiyorsun ya? Ben insanların kafasını sikmek istiyorum kendime. G P T bilinç kazanırsa ne olur? İslam çöker mi? Çöker. Ya benim inancıma göre çöker. Ben buna inanıyorum. İnanç dediğim şey kanıtlanacak şeyler değil. Ayı ikiye bölmüş. E kral inandım yani. E ne yapacaksın yani? Ayı ikiye bölmüş. E bölmüş. Benim için böldü yani. Orada değildim. Sen de orada değildin. Sen de görmedin. O da görmedi. Görenler falan filan var. E gören olmasa da inanıyorsun. İman bu zaten. Ayrı ve derin konular. Ben çok da derin değil. İman bence en sade konu hakkında, hayat hakkındaki en net şey. Matematik kadar net mi? Matematikten daha net muhtemelen. Matematikte aksiyon bir şey var çünkü. Doğal sayıların inşası falan filan var. Burada öyle bir şey yok. Direkt evet hayır yani. Kesin hüküm. Püf, neyse yani eğer G P T gerçekten bilinç kazanırsa, benim gibi olursa, yani benim gibi, sizin gibi, herhangi bir insan gibi olursa, varsayımsal karar değil, net bir şekilde kendi fikirlerini üretebilirse G P T. Yani aslında G P T'nin kendi promptunu üretmesi, prompt engineering gibi boktan işin dünyaya plan, her şeye de mühendislik yapmayın yani. Bir diferans, bir dönem diferansiyel denklem, iki dönem kalkülüs, iki dönem fizik, bir iki veriyorsunuz. Bok mühendisliği, zort mühendisliği. Ya siktirin gidin be kardeşim. Açık ve net ya. Eğitim ayrı konu.
Neresinden tutarsan tut dert. Yani G P T insan olursa benim yani imanımı sorgularım net bir şey. Yani bilmiyorum o anlamda. Bana kalırsa zaten bunu yapamayacak. Hani inanç çerçevesinde empoze olduğum fikirlerle mi söylüyorum bunu emin değilim de. Ya G P T'ye bilinç kazandıramazsın. Ne kadar uğraşırsan uğraş. Ben bayağı darlıyorum. Ki darlamak benim imanımı güçlendiriyor. Okey. Keyif alıyorum yani G P T'yi darlamaktan. Sen, senin niye bilincin yok tarzı şeyleri sormaktan, sorgulamaktan, G P T ile sohbet etmek çok keyifli. Bir de bölmüyor ya seni diğer insanlar gibi. Anlamama derdi yok. Anlamıyor, kod yazamıyor. Yani anlamıyor ama anladığı zaman absürt çıktıları çok iyi veriyor. G P T ile muhabbet etmek çok keyifli yani. Öyle. B yirmi dört mü bu, B kırk dört B mi? Arkada yazmıyor da B yirmi dört muhtemelen. Çünkü altı yeşil. Aa, aynen. Shake your bamba. Oğlum iki, iki mimi korelasyon birleştirdik amına koyayım. Bu yağlı babaydı. Neyse. Aminiyum, aminiyum. İyice videonun boku çıktığına göre biraz daha ciddi bir mevzu olan it tapar köpek mevzusuna gelelim. İt tapar insanlar, köpek, it tapar insanlar konuşulacak insanlar değil zaten. Hemen on saniyede boş verin bunları. He deyip geçin. Çünkü derdinizi anlatamaz. İt tapar insanlara dert anlatmak mümkün değil. Akıl yok çünkü. Yani bilinç yok. Bilinç olduğunu sanıyor. Ama onlar bizim can dostum şu bu. İstemiyorum. Can dostun al evine on beş tane bak. Kafana silah dayan yok. Al mamayı bin liraya, iki bin liraya ne kadarsa artık bilmiyorum. Şunu almışım iki... K Y K iki bin altı yüz liraya aldım. K Y K iki bin lira, taksidi bile yok amına koyayım. Boktan bir tane ayakkabı iki bin altı yüz lira. Bu it oğlu itler mamadan para kazanacağız şu bu diye. Neymiş? Yasa geçmesinmiş. Hadi yine oradan lan. Hadi yine oradan. Daha iyi bir fikrim var. Değerli Cumhurbaşkanlığı, say- saygıdeğer Cumhurbaşkanım. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım. Kıymetli İçişleri Bakanımız Hakan Fidan. Abi dış politikada verdiği güven. Ulan var ya. Kesin beni alacaklar. Neyse onu, onu, onu da o zaman düşünürüz. Şu an düşünmenin bir kıymeti yok. Yani şey, deli gibi gözüküyorsam kusura bakmayın. Gayet sağlıklıyım. Sabah kahvaltı yaptım. K Y K yurdunda verilen boktan kahvaltıyı yaptım. Bugün çok daha iyiydi. Pizza vardı. Haşlanmış yumurta vardı. Üçüncü defa pizza ve hamburger yedim. Bu arada set oynarken basketbolda şunu I S O olarak kullanacağım. üç ters üç. Direkt bir perdeye merdeye gelince üç atmayı kullanacağım. Ama muhtemelen o an şutum olmadığına inanıp perden içeri devrilen arkadaşa pas atacağım. O da layup'la bitirecek ki çok daha iyi bir set oldu. Bu da bu bu olsun. Yok. Bu bu olsun. Ya da perdeye gelip devrilme şu olsun. iki atıyoruz ya. Şunu yaparsam da üç atayım. Çok mantıklı. Isolation. Basketbol ayrı konu. Boston Celtics şampiyon olursa saçımı yeşile boyayacağım. Okey. Size ne? Görürsünüz zaten, videosunu çekerim ben onun. Önemli bir an benim için. Yeşil kafayla cuma namazı kıldım. Fight da. Neyse. <laughs> Abi kendi kendine konuşmak çok keyifli. G P T ile sohbet etmek de çok keyifli. Ondan bahsediyor da edin yani. G P T dört o'yu denemenizi tavsiye ederim. Kendi G P T'nizi tasarlamak falan acayip işler. Python öğren kanka. Excel öğren, S Q L öğren. Altın bilezik.
Yazılımcı ol kanka, yazılım işi ya. Yazılım çok önemli kanka. Yazılım Türkiye'nin en iyi, dünyanın en iyi mesleği ya. Oturduğun yerden kod yazacağım, para kazanıyorum kanka ya. Yazılım abi. Abi yani altmış bin. Full stack developer oluyorsun abi, ne yapıyorsun? Frontend backend çok iyi. altmış bin lira maaş abi, aylık altmış yetmiş bin lira para. Of, deli para ya. Ya Taylan'e. O O P öğrenin hocam, O O P önemli. Platon ideasına benziyor bence. Ya da çok saçma. Neyse gelelim bunlara. Şunlara. Neredesiniz lan siz? Neredesiniz lan siz? Neyse, bir önemi yok, kıymeti yok. Şu ağacın arkasına gideceğim, yine gelirse. Neyse o zaman videoyu durdurup çözüm düşünürüm de geleceğini sanmıyorum. Yatsın orada. Ya bunu yapmasına benim şeyim yok. Yatsın uyusun. Orospu çocukları affedersiniz. Bazı köpekler de orospu çocuğudur. Kimse de kusura bakmasın. Çocuk parçalıyor ya, it oğlu it. İlkokula giden çocuğu alıyor, parçalıyor amına koyayım. Ay bunların çözümü atmak değil Emin Çapa. Ay bunları kısırlaştıracaksınız. bin sekizden beri. Ulan it oğlu it. Hangi birini kısırlaştıralım? Emin Çapa'ya it oğlu it dedik, dava edik. Bravo sana Turan Efe Ocak. Aferin oğlum. Adını da ver. Çok güzel. Belli zaten de. Bravo sana. Emin Çapa'ya it diyen adam. Heh, bunu bir daha dinlendir. Çok güzel. Emin abi çok özür dilerim. Yani fikirlerine katılmamam sana böyle diyebileceğim anlamına gelmiyor. Bunu anlık sinirle söyledim. Ama abi sen de yani biraz elini vicdanına koy. Adamlar ilkokula giden çocuğu parçalıyor ya. Böyle bir şey olur mu? Bunun çözümü kısırlaştırma olur mu? Ben çok daha iyi bir çözüm buldum. Şuna... Aa, on iki x ne abi? Özür dilerim. Bacağımı almadığım için de özür dilerim. Şeriatçılar almaz. Neyse. <laughs> Vesselam. Mesela yani tamam yeter yeter. Şöyle gidelim biz. Ben iki bin lira K Y K bursu veriyor bana kıymetli Cumhurbaşkanı Başkomutanım. Üstüne altı yüz lira daha koyabiliyorum. Bir de Nike taksit bile yapmıyor yani. Kapitalizm alma, Hummel'dan giyin. Doğru. Hummel da kapitalizm de. Neyse. Ben de diyorum ki alalım bunları. Çocuk parçalayanları falanı filanı hepsini. Cezasını biz vermeyelim. Biz çok vicdanlıyız, dürüstüz, namertiz, şeyiz, süper insanlarız ya. Çok alçak gönüllüyüz. Ay bir karıncayı bile incitemeyiz ya. İşte biz gidelim bunu Çin'e satalım bunların hepsini. Yani hepsini değil de evinize almadıklarınızı. on beş tane almıyorsunuz ya evinize. Mamalarıyla birlikte de satalım. Mamalıcılar da mamalarını Çin'e satsınlar. Ciddi diyorum ha. Tüm mamalarla birlikte büyük köpeklerin büyük bir çoğunluğunu alalım, yollayalım Çin'e. Ülkeye döviz girsin. Orada köpeklere çok güzel bakarlar Çin'de. İki tarafa da afiyet olur. Onlar mamalarını yer, onlar da onu yer. Haydar Bey ona takacak üçlü bir şekilde. Ben de ayakkabıyı daha ucuz alırım. Yani bu işler bu kadar basit işler. Çok da kafa yormaya gerek yok.
Buraya bayıldım ya. Şu ağaç, şu direk. Şu direğe bayıldım. Ayakkabı şey oldu. Şu direğe bayıldım. Şu direksiz ayakkabı çamur olacak ama bir buraya gelmek lazım ya. Denemek ister misin? Yürüyen köşk. Yani çok dağınık bir video oldu. Zaten yirmi iki dakika konuşmuşum. En uzun konuştuğum video. Bir daha asla bu kadar dağınık konuşmam. Bir de bu kadar fazla da küfür etmem de. Gördünüz ulan, G P T bilinç boş yapacağım şurada. Boş yapmak istiyorum. Bomboş konuşmak istiyorum. Geliyor amına koyayım yanıma. Hav hav yapmadı. Hakkını yemeyelim köpeğin. Özür dilerim. Kul hakkı. Yani oğlum gelme lan yanıma. İstemiyorum. Ben seninle beraber olmak istemiyorum ya. İstemiyorum seninle beraber olmak. Bu ne yüzsüzlüktür ya. Keşke Muharrem İnce tansiyon haplarını alsa, kritik anlarda iyi kararlar verse. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları. Finallerim geliyor. Video gelir mi emin değilim. Belki niye sonsuz tane asal sayı var onun ispatını çeker atarım. Çok estetik ve basit bir ispat. Bence lisede asal sayılar konusundan önce niye sonsuz tane asal sayı var onun ispatı yapılmalı. Sonra da biraz şey öğretilmeli. Peano aksiyomları öğretilmeli. Doğal sayıların inşası. Doğal sayılar sıfırdan değil birden başlıyor. Bazı matematikçiler sıfırı boş kümeye ekliyor. Çünkü doğal sayılar toplama işlemine göre bir Abel grup. Doğal sayı halkası. Şu an sallamıyorum. Cidden Abel grup. Hatta yok, çarpmaya göre tersi yok. Tersi olmadığı için Abel grup değil. Çünkü aynen. Mesela ikinin tersi bir bölü iki olacak. Birim elemanla çarptığınızda bir verecek ya. Doğal sayılar toplama işlemine göre Abel grup. Ama biri koyarsan Abel grup olmuyor. Kümeye sıfır eklemen lazım. Toplama işlemine göre etkisi elemanı sıfır çünkü. A artı sıfır eşittir sıfır artı A, o da eşittir A. A eleman doğal sayı. Bunu her doğal sayı için sağlayabilirsin. Her A eleman Z diye şey N diye yazman gerekiyor. O yüzden n'i birden değil sıfırdan başlatıyorlar. Falan filan falan filan. Yürüyen köşkten herkese selam. Köpek sorununu çözdük. G P T gerçekten bilinç kazanırsa yalana çıkarım. İnandığım şeyin yanlış olduğunu öğrenirim. Ki bunda sorun bir şey de yok. Bak yine geliyor. Git git. Defol git. Defol git. İstemiyorum. Seninle... Bak. Git lan git. Git. İstemiyorum. Oyun istemiyorum ya. Görüşürüz. Şşt. Dur orada. Otur. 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 Laf bile dinleyeceğim bunu. Adam oğlum hastalıktan yemiş. Evinize de almıyorsunuz. Şu hayvanla biraz empati yapın lan. Değil mi bu hayvana? Yazık günah olduğu için yollayalım. Şimdi mamasını yesin otursun adam. Belki yemezler şimdi yani. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olur. Hayatta final sınavlarınızda falan başarılar. İnanç, inanırsınız, inanmazsınız. Her şeyde başarılar, her şey gönlünüzce ve istediğiniz gibi olsun. Kıymetli midir bilmiyorum her şeyin istediğimizde gönlümüzce olması da. Böyle olsun. Yani benim dememle olmayacak ya. Peace out. Ege Fitness'a selamlar. Kapatalım. Ağacın da fotoğrafını çekip kapağa koyayım. üç, iki, bir.